Geliyorum, geliyorum. Oo, karlı karlı.
Buraya zaten şey düşecek. Supply düşecek. Buraya şey kuracağım. E, garrison kuracağım ben şimdi.
Benim silah arkadaşlarım nerede? Aha da buralarda.
Gel abi gel.
Tamam, şu, bir dakika. Nereye kurayım? Buraya kurayım mı?
Oraya değil abi, gel gel. Biraz şey bir yere, tapa bir yere kuralım ki daha sağlam olsun.
Tamamdır.
Gel abi gel.
Arkadaşlar bu arada oyunu hiç bilmiyorum ha. <laughs>
Age'ini not kurmayı falan biz de bilmiyoruz ya.
Buraya mı kurayım?
Hop.
Yok hayır.
Oo bir dakika dur.
Evet, nereden biri var.
Dur dur. Bir dakika.
Şurada.
Beni vurdu.
Göremiyorum. Adamı göremiyorum şu an tam.
Şurada geliyor.
Arkadaşlar düşman bile görmeden ölüyorsunuz bu oyuna. Bu normal bir şey. Ölmedi mi lan o?
Öldü.
Ama ben de öldüm. Abi her yerde bunlar.
O bir tane daha var.
Her yerde bunlar.
Ama bunlar şey atıyor. Spawn kill atıyor ki. Bu olmaz.
Bunlar nereden sıkıyorlar? Doğduğum an.
West. Biraz West'e doğru abi.
Evet.
Yakınlar ama çok yakınlar.
Baya baya deştiler beni yine.
Hmm.
Ya ben tarihi yanlış mı biliyorum? Foy'da normalde Amerikalıların hücum ediyor olması lazım.
Hop. <laughs> ee,
Band of Brothers'ı izledik o kadar.
West North West aralarındalar.
Oo.
Artileri. Yine yine başladı artileriler.
İyi ki gelmedim. Biraz arkandan geleyim dedim. İyi ki biraz arkandan geleyim demişim. Parçaların üstüme saçıldı resmen abi.
<laughs> Mesafeyi açıyoruz değil mi?
Düşman göremiyorum abi. Hava da sisli. Ne güzel.
<laughs> Çok komik öldü.
Bu arada bıktım.
Şurada. Gel. Adam tam bana bakıyormuş ya.
Galiba sola doğru koştu.
Ağaçların aralarındalar ya.
Ben yine yedim.
Görmesine. Gel gel biraz daha buraya kur. Neyse tamam. Oo oo oo.
<laughs> Shit shit shit.
Okey. Tamam sen bunu inşa etmeye başla.
Daha ileri kurmadı.
Tamam.
Çekiçle.
Abi Engineer'dan devam mı? Belli ki biz bunda bir şey yapamayacağım bak ben.
Evet ya, Engineer'ı salalım.
<laughs> Yani <laughs> tank mı? Anti tankla ben.
Machine Gunner çok iyi olur abi.
Machine Gunner bak.
Evet.
Browning.
Ee, güzel kurabildiğimiz için
Aa bak sidearm.
güzel baş, güzel başlamıştık yani, savunabilmiştik.
Colt, Colt bin dokuz yüz on birim de var. Browning'im de var. Tamam abi ya. Bana bin dokuz yüz yirmiden sonra çıkan te- teknolojilerle uğraştırmayın beni.
<laughs> Bitti zaten oyun ya.
Vurulalım, vurula-, vurulalım.
Ben şeye bakacağım.
Of.
Şurada recon e, tanklar var. Onları e, kullanabiliyor muyuz? Ona bakacağım. Kullanabiliyorsak tanka bineceğim ben.
Bakabilirsin, bu uçak ağzıma tükürdü.
<laughs>
Evet, bir crash'ta ben yedim. İşte.
Evet, bugün oyun bozuk. Harbiden. Neyse, en azından sonundaydım ya.
Erika. Bak şu şarkıyı çaldırttık ya bunlara.
<laughs>
Erika. Biz farklı kamyonlara mı bindik şu an?
Yo yo, aynı kamyondayız.
Hello kameradan.
Daha hazırlıklar var, güzel.
Führer Amerikalılara savaş ilan etmeyecekti ya.
<laughs>
Japonların gazına geldik bak. Gerçi her yer Stalingrad'dan iyidir.
Ee, nereye kurayım? Şuraya. Yeah, I'm on it.
Commander bize taktı.
Commander, Commander Can ya reis.
Sıkıntı yerlere gönderiyor bizi. <laughs>
Oyunu bilmekle alakalı. Yani sağ sol şöyle e, defansif, ofansif ve e, taktiksel garrison'lar kurmak önemli olan. Da geliyorlar ya.
Ben Garrison'da doğdum ama bunlar ben doğmamla beraber e, yok ettiler.
He.
Galiba.
Evet.
Burada bir yerde tank var ama dost mu düşman mı? Yo, artillery bunlar.
Ya
Ben neredeyim lan? Oğlum ben haritada kendimi göremiyorum ki.
bak şurada şurada ayaktalar iki tane. Ha bir tane o güzel. Bir tane daha var. Yere yattı.
Sola doğru kaçıyor.
Ateş altındayım. Nereden sıkıyor bana biri?
Abi o rastgele attı ya.
Tamam. Şurada indirdim. Öldürdükten sonra niye işaretliyorsam?
<laughs> Ah, we need a commander by the way.
Aa evet, orada biri varmış. Onu da öldürdüm.
Güzel.
Bu adam nereden sıkıyor?
Abi iki yüze doğru. Aha, yakın bir tanesi. Aldım.
Şerefsize bak. Bir saattir oradan dürtüyor bizi demek ki.
Birileri daha var ya.
Evet.
Tamam. Şurada şurada.
Ho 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 ho.
Şurada. Tam pingledim şu an.
Hop. Vuruldum.
Dur. Bir dakika geldim.
Vuruldum da ölmedim. Reloadluyorum.
Ulan.
Fena yerde sıkıştık ha.
Hmm. Ama çok şey yapamazlar. Şöyle yapalım. Aa, abi gel gel, sana çok güzel pozisyon vereceğim şimdi.
Gel gel, sen neredesin?
Dur. <laughs> Doğacağım. <laughs> Doğduktan sonra. <laughs> Bir dakika. O P'de doğalım da.
Komutan bizim de kafa buluyor ya.
Hı, gel abi. Bir dakika ben bir bakayım, sen bir dakika bakayım bir iyi pozisyon diye de.
Hayır değilim, iyi pozisyonda ateş altındayım. Vuruldum.
<laughs>
Bir bandajlanayım ben. <laughs>
Bakayım buradan muhtemelen çok güzel. Oy. Bakayım.
Şu binanın üstünde
Aynen oraya çık abi. Var mı şey? Bakabiliyor mu dışarıya?
var var var.
Tamam sen oraya al.
Bir indi. Tarlaların içinde ee, bir tane vardı, indi o.
Çık abi tara orayı ya. üç yüz mermin var. Tara orayı. Stresli adamları. Kafalarını kaldıramasınlar. Hatta şöyle benim işaretime doğru.
Bir dakika atamadım.
Bak
Bir saniye.
şu taraf. Hop, reloading.
Hala işaret atamıyorum. Abi şuraya doğru sıkarsan attığın işareti.
Ya önümde ağaçlar var gerçi orada.
Geçer abi, mermi geçiyor ağaçlardan.
Dur. Hareket var şurada. Reload. Hop, vuruldum.
Havan falan kullanalım burada.
Vuruldum.
Evet. İçe, içeriye taşıyayım ben şeyi. O P'yi en azından.
Buradan puçlamış. Herifler, herifler.
Aa bir dakika. Aa bizim şeyde O P'deler. O P'deler, O P'deler. İşte O P diyorum. E, Garrison'dalar.
Ho ho, roketliyorlar beni.
Neredeler ya? Burada bir yerdeler.
Abi tarlaların o taraflardan takır takır.
Geliyorlar değil mi?
Yani roket falan attılar ama öldüm zannediyor olabilirler şu an.
Artileri. Artileri çok pis vuruyor burayı ya.
Bir iki, bir iki bazuka gel yolladılar. Hala devam ediyorlar.
Evet, oradaki Garrison ve bizim O P gitti.
Tamam, ben öldüm öldüm. Ya ölmedim de abi. Hala sıkıyorlar.
Kurallar kuralım. Bir geride kuralım buraya.
Dur dur geleceğim. Ben çok geriden geliyorum ama. Arkadaki backup şeyden, Garrison'dan geliyorum.
Oo, buradan çıkamıyorum ben.
Gelmeye çalışıyorum. Ora bizim namusumuz oldu şu an ya. Yani sektör kaybetmedikçe tank sizi vurmaya çalışıyor.
Evet.
Tankı neyle patlatıyoruz?
Ya şey var ya. Tank.
Anti-tank.
Biri indi. Bu tarafta. İçeriği bastılar. Yani içeri derken binaya girmediler de bu bölgedeler.
Tankın arkası.
Ama burada bak benim supply duruyor burada. Burada bir de gelebilirsen.
Yok ya. Orayı orayı bence salalım çünkü tank da geldi, aldılar orayı.
Bak hala hala atıyor ama.
Tank çatır çatır sıkıyor.
Tamam tamam. Şey yapalım bir dakika, ben bakayım bir nerede garrison var. Ee, savunacağız ya. Lan merkezde olmaz.
Abi bütün mühimmatını buraya boşalttı tank.
Abi ge- ölü ee, Garrison ikide doğun abi. Garrison ikide doğup şeye savunmaya gideceğim.
Binadan çıktım.
Burada şeyin arkasında şurada.
Hop. Öldüm.
Burayı nereye koyayım? Oyunu geri...
Hop.
Yakın. Aklım çıktı ama.
Oğlum.
Nereden sıktı o?
Ee, tam lokasyon veremeyeceğim.
Ölmedim. Öldüm. <laughs>
Evet. Bir dakika.
Church temiz mi?
Neyse.
Adam olabilir mi ya? Bir bilgi, herhangi bir bilgi var mı?
A derken.
Nereden tarıyorlar lan?
Her yerden.
Uuu. Ben büyük ihtimalle team şey e, Friend, Friend Fire var mıydı?
Ee, bizim O P de gitti.
Beni kendi takımı patlatmış olabilir.
Hala aynı pencereden bakıyorlar orada.
Oğlum adam Garrison'da be.
Tamam, biri indi. Şey, o şerefsiz kaç kişiyi vurdu o? Öldürdüm.
Oraya bomba atabiliyor musun aslında? Denesene. Giderken geçelim.
Deneyeyim bakayım. Allah kahretsin.
Uuu. Of. Team kill.
İki kişiyi öldürdüm.
Ben
Kendi bombamla iki kişi öldü.
sonrasında galiba ben senin bombayla ben öldüm, evet.
Evet. <laughs> Evet.
Punish basayım mı lan sana? <laughs>
<laughs>
Ya var ya ortada ondan alırsın.
Aynen. Okey, dur dur dur. Biz orayı görüyoruz şimdi. Aa şurada.
Uuu abi soldan Shrek atıyor.
Abi orayı tara. Tara abi. Tara orayı. Tara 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 tara. Kaldırmasın başını.
Reload.
Vurdum sanırım, emin değilim ya.
Adamla beraber koşuyormuşuz.
Öldüm ya. Madem millet bu kadar trollüyor, biz de trolleyelim abi.
Tamam, ne yapalım?
Şöyle trolleyeceğiz.
Sız, sızalım mı arkalarına?
Yani trolleme dediğim şu. Yok yok, trolleme dediğim şu. Tank alalım. Tank, tank crew olalım abi. Oynayalım yani, tankla oynayalım.
Olur. Zaten üç kişi gerekiyor değil mi onun için?
Evet aynen.
Tamamdır abi. Ananı!
Bitti zaten bu maç ya.
<laughs> Çok güzel öldün ama.
Bitti bitti.
<laughs>
<laughs> Yeah, we need more team here.
Ben nasıl bir yerde doğdum? Adamlar direkt artileri baraj atmış. Yani anında headshot. Uuu.
Kırmızı.
Tank mı o?
<laughs> Artileri ya.
Yok, arti, artileri bu.
Onlar artileri iyi.
Herkes öl Herkes öldü, ben ölmedim. Ha, ne yapacağım onu da bilmiyorum.
Ay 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 öyle bir nasıl vurduğumu anlatırken kendim öldüm. Ya get Allah'ın belaları neyse.
Sıkamadım. <sighs>
<sighs>
Haydi bakalım, geçtik.
Ha önümüzde lan. Aha.
Hı? Vur abi.
Tamam.
Güzel. Yavaş bir dakika, yavaş ilerle, yavaş ilerle.
Düştü değil mi o?
Bir etrafımıza bir bakalım. Bu çünkü haber verdi diğerlerine.
Aa orada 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 orada. Bak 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 şurada.
Duvarın arkasında.
Bir tane H E yolladım.
Sola doğru geçiyor. Şuraya doğru. Solda abi, tam şurada, şurada, şurada.
Gördüm, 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 gördüm.
Dön dön dön.
Öldü mü?
Herhalde.
Ölmüş olması lazım.
Yani bence de. Nerede?
Şuraya sıksam geçer mi lan? Orası geçmeyecek kadar kalın mı?
Bir dakika ben bir bakayım ya. Nerede bunlar?
Adam yakın. Şurada. Şurada adam var. Adam var. Dikkat et.
Öldüm lan.
Gördüm gördüm. Tamam öldü o. Ama sen de öldün.